Da bir yanıt vermiş oldu ve Türkiye'nin önündeki gerçekleri de tekrar hatırlatmış oldu. Şimdi İzmir'e döneceğiz. İzmir'e neden dönüyoruz? yüz on sekiz kişinin hayatını yitirdiği depremin ardından dokuz ay geçti. Ancak buna rağmen depremzedelerin çoğu evlerine konuşamadı. İzmir Depremzedeler Dayanışma Derneği seslerini siyasilere duyurmak için Gündoğdu Meydanı'nda bir eylem yapacaklarını duyurdular. Şimdi ayrıntıları Özgür Doğu Saymaz'dan alacağız. Dernek Başkanı Haydar Özkan da kendisinin yanında olacak. Özgür Doğu Saymaz, sözü sana bırakalım.
Teşekkürler Seda Anık. Siz de belirttiniz, dokuz ay geçti. O dokuz ay boyunca depremzedelerin e, sorunlarını Ulusal Kanal ekrana taşımıştık. Şimdi yarın onlar bir eylem yapacaklar. Sorunları, e, bazı sorunları e, çözüldü mü, çözülmedi mi? E, şu an ne durumdalar? Evlerine kavuşan depremzedeler var mı? Ve yarın bir miting yapacaklar. Düzeltiyorum, e, miting değil, eylem yapacaklar. E, bu eylem neden yapılacak? Bu konuları İzmir Depremzedeleri e, Dayanışma Derneği Başkanı Haydar Özkan'la e, konuşacağız. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
E, dokuz ay geçti ve şu anki süreç nedir? Lehte gelişen bir durum var mı?
Şu ana kadar lehte gelişen herhangi bir e, olayımız yok maalesef. E, proje alanları içerisindeki inşaatlarımızın yüzde sekseni bitmek üzere. Olumsuz yönde de olsa, bir takım kendi içinde sıkıntılar da yaşıyor olsa, e, eğer e, olumlu görülebilecek bir şey varsa budur. Eylül ayı içerisinde belki de bu insanlar evlerine oturabilecekler ama malum yüz otuz metrekare evlerin e, seksen metrekareye düşmesi, aradaki ödeme planlarının dengesizliği, ödemedeki belirsizlikler falan olmasına rağmen belki de avunabileceğimiz bir şey bu.
E, peki bu süreç içerisinde hiç mi olumlu gelişme olmadı? Yani bazı binaların yapıldığını görüyoruz. E, neredeyse tamamlanmak üzere olan binalar var. E, yani depremzedeler açısından e, olumlu hiçbir şey yok mu efendim?
Şimdi proje alanları içerisindeki bahsettiğim e, yerde inşaatlar devam ediyor. Yani devletimizin yapmış olduğu inşaatlar devam ediyor. Bayraklı bölgesinde yedi adet proje alanı geliştirilmişti devletimiz tarafından. Bu proje alanları içerisindeki bin beş yüz civarındaki konut yapılıyor şu anda. Bunun dışında yetmiş dokuz bin tane arızalı konutun e, hiçbirisinde, bin beş yüzü çıktığımız zaman hiçbirisinde herhangi bir çivi çakılmadı bu zamana kadar. Yapılması da mümkün değil zaten. E, bununla ilgili belirsizlikler şöyle. E, müteahhitlerle biz baş başa kaldık. Müteahhitlere bizim yıkılan evlerimizin tekrar kendimiz tarafından yaptırılması öngörülüyor. E, bu da böyle olunca şimdi müteahhitlerin e, istedikleri para dört yüz elli bin liradan başlıyor. E, dört yüz elli bin liralık değeri bizim vermemiz isteniyor. E, biz verirken de kentsel dönüşümcü gibi görünüyoruz. Kentsel, kentsel dönüşüm kredisi üzerinden yürümemiz isteniyor. Kentsel dönüşüm kredisi iki yüz bin lira, on yıllık ödemesi e, üç bin beş yüz lira. E, dört yüz elli bin lira daha, dört yüz elli bin liraya varabilmek için iki yüz bin lira daha kredi çekmemiz lazım. iki yüz elli bin lira kredi çekmemiz lazım. Ortalama ödememiz yedi bin beş yüz sekiz bin lira olması lazım.
E, gelirler ne kadar efendim?
Gelirler de bin üç yüz lirayla dört bin lira civarında buradaki bölgedeki insanların gelirleri. E bununla mümkün değil yani, işte etrafımızda görüyorsunuz. Yıkılmış evler ağır hasarlı olup e, insan sağlığı için tehlike arz eden evler yıkıldı. Şimdi yıkılması beklenen evler orta hasarlılar. Yıktıramıyoruz. Neden? E, paramız yok. Yıktırsak ne yapacağız? Yerine yenisini yaptıramayacak.
Şu an arkamızda da e, bulunuyor. Yıkıma hazır bir bina var.
Evet.
Bu binalar çoğunlukta mı?
Şu anda çoğunlukla tabii ki ağır hasarlılardan daha en yükseği şeyde bizim tehlike arz edenler e, orta hasarlılar. E, altmış bin civarında da az hasarlımız var. Bağımsız bölüm olarak bahsediyorum.
Şimdi yarın bir e, miting yapacaktınız.
Evet.
O eyleme dönüştü. Biraz o konudan bahseder misiniz? Bunu neden yapıyorsunuz? Bu eylemi neden yapacaksınız?
Şimdi biz dokuz aydan beri e, devletimizin yetkilileriyle görüştük. Sayın e, Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum Beyefendi ile görüştük. E, merkezi yönetimlerle görüştük. Belediye başkanlarımızla görüştük. E, bir sürü bürokratla görüştük. Milletvekillerimizle görüştük. Hepsine teşekkür ediyoruz bize karşı duyarlı davrandıkları için. E, herkes bizi haklı görüyor ama sonuç alamıyoruz. Bizim e, sonuç alacağımız tek yer Sayın Cumhurbaşkanımız olduğunu biz biliyoruz, görüyoruz. E, biz de bunu iletemediğimiz kanaatine kapıldık. Tam dokuz ay geçti. Bugün dokuz ay geçti ve herhangi bir faaliyette bulunamıyoruz. Bir hamlemiz yok. Yapamıyoruz ki. Sayın Cumhurbaşkanımızın bizim dertlerimizle ilgilenebilmesi için sesimizi duyurmamız gerekiyor. Bunun için de biz dedik ki farkındalık yaratalım bari. Depremzedenin sayısı az değil ki, seksen bine yakın depremzede var. Bu da mağdur olan kişi sayısı, mağdur olan kişi sayısı iki yüz elli bin, üç yüz bin civarında aileleri katarsak eğer. Buradaki insanların sesini duyurması için eğer dedik biz İzmir'in göbeğinde bir miting yaparsak bu mitingle dedik herhalde bizi ülke duyar. Bizi unutanlar tekrar hatırlarlar. Sayın Cumhurbaşkanımıza da bizim dertlerimiz, sıkıntılarımız anlatılmış olur diye düşündük. Ama ülkemizin içinde bulunduğu son üç dört gündür yaşanan olayları görüyoruz. Bunlar bize geri adım attırdı. Çünkü bizim derdimiz depremzede olduğumuz için mağduriyetimizi belirtmek, bizim derdimiz ön plana çıkmak ya da başka konuların önüne geçmek değil. Devletimizin içinde bulunduğu şu zor durumda da biz yanlış harekette bulunmak istemiyoruz. Mağduriyetimizi gidermek istiyoruz. Onun için de sadece şu anda basın açıklaması şeklinde dönüştürdük biz o konuyu.
Yer zaman e, nedir efendim?
otuz bir Ekim iki bin yirmi bir Cumartesi günü saat on birde İzmir Gündoğdu Meydanı'nda depremzede olan, olmayan, depreme karşı duyarlı olan, mağduriyete karşı duyarlı olan, şu son gö- görüntülerle, televizyonda izledikleriyle acılara karşı duyarlı olan insanların hepsini çağırıyoruz biz. Bizimle beraber olsunlar istiyoruz.
Son olarak da şunu soracağım. E, çözüm bekleyen acil sorunlarınız neler?
Biz bu konuyu üçe böldük. Birincisi proje alanları içerisindeki konular var. Proje alanları içerisindeki ödemelerle ilgili sıkıntılar var. Üç tane değişik alandan yıkılan ağır hasarlı, orta hasarlı ve az hasarlı olan binalarımız var. Bu binaların ağır hasarları yedi bin iki yüz altmış dokuz sayılı Afet Kanunu gereği iki yıl ödemesiz, on sekiz yıl ödemeli, iki, yirmi yıllık kredi şeklinde ve yüzde ellisi Cumhurbaşkanımız tarafından indirilmiş şekilde, maliyetin yüzde ellisi ödenmeyecek şekilde sıfır faizle ödeniyor. Diğer geri kalan ağır ve orta hasarlı, şey az ve orta hasarlılar ise kentsel dönüşüm kanunu esasına göre on yıllık ödemeyle ödenmesi gerekiyor. Biz bunu istiyoruz ki Buradaki bin beş yüz kişi civarındaki insanların hepsinin aynı ödeme koşullarıyla ödemesini istiyoruz. Çünkü biz depremzedeyiz, mağduruz. Biz kendi kendimize yıkmadık evlerimizi. E, proje alanı dışındaki insanlarımız için de bunlardan birisi de benim. E, kentsel dönüşüm esasına göre değil de deprem mağduru esasına göre düşünülmesini istiyoruz. Bize depremzede, depremzede gözüyle bakmıyorlar da kentsel dönüşümcü gözüyle bakıyorlar. Biz evimizde otururken birkaç arkadaş bir araya gelip de bir apartmanımızı yenileyelim mantığıyla hareket eden insanlar değiliz ki. Deprem mağduruyuz biz. Depremde sonuçta bizim evlerimiz yıkıldı ve biz bunları tekrar yeniden inşa etmek istiyoruz. Bununla ilgili de biz istiyoruz ki bize göre çok mantıklı olan bir şey istiyoruz. yüzde otuz emsal artışı istiyoruz biz. yüzde otuz emsal artışını sadece ve sadece bizim müteahhitlere ödeyeceğimiz dört yüz elli bin liralık değerin iki yüz bin lira civarına kadar çekilmesi için istiyoruz. Biz rant için istemiyoruz. Biz burada rant elde edip de buradan kazanılan parayla Antalya tatile gitmek istemiyoruz. Biz evlerimizi yaptırmak istiyoruz sadece. Geri kalan iki yüz bine kadar olan düşmüş meblağı da devletimiz eğer bize iki yıl ödemesiz on sekiz yıllık ödemeyle sıfır faiz oranıyla bir destek şeklinde bir yardımda bulunursa eğer, o zaman biz depremzedeler olarak belki nefes alabileceğiz, belki evlerimizi yerine, yerine yeniden yap, yapılmasını sağlayabileceğiz.
Efendim yayınımıza katıldığınız için teşekkürler. Ee, çağrınızı tekrardan alırım. Yarın yapacağınız eylem için yer ve zamanı tekrar bildirin efendim.
otuz bir Temmuz iki bin yirmi bir Cumartesi günü saat on birde Gündoğdu Meydanı, İzmir Gündoğdu Meydanı'nda bizimle olursanız çok seviniriz.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Seda Anık, İzmir Deprem İzmir Depremzedeleri Dayanışma Derneği Başkanı Haydar Özkan'la birlikteydik. dokuz ay geçti. Doğal afet İzmir'de dediğiniz gibi yüz on sekiz kişinin canına mal olmuştu. Şimdi depremzedeler evlerini yaptırmak istiyorlar. Bunun için de seslerini duyurmak istiyorlar. Yarın saat on birde Gündoğdu Meydanı'nda Cumhurbaşkanı'na e, seslerini duyurmak için orada olacaklar. Bizler de gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz diyerek sözü size İstanbul'a bırakıyorum.
Özgür Doğu Saymaz'a ve değerli konuğuna çok teşekkür ediyoruz.